Evet arkadaşlar, size bugün hisuite programı nasıl kurulur, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Biliyorsunuz Huawei'ler için P C ile e, iletişim programı, ayrıca yani yedek alma, yazılım yükleme programı. Şimdi hisuite nasıl kurulur arkadaşlar? Önce şöyle yapalım. Ee, yeni e, pencerede açalım. Evet. Gördüğünüz gibi Huawei'nin sitesi burada. Ya da Google'a direkt Google yazalım. Hisuite yazmanız yeterli arkadaşlar. Zaten hemen sitesi çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi Huawei'nin kendi sitesi. Huawei üzerinden arkadaşlar bunu indirebilirsiniz. Hangi versiyonu indirmek istiyorsanız buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben Windows kullanıcı, Windows seçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi hisuite programını indiriyor. Program insin, ondan sonra e, işlemlerimize başlayalım. Ayrıca tabi Huawei cihazımı da bağladım bilgisayarıma. Evet. Şimdi şuradan arkadaşlar dosyamız burada, açıyorum dosyamızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hazır. Ee, şöyle tekrar buraya alayım. Ee, buradan çalıştırıyorum arkadaşlar dosyamı, hisuite programımı. Evet diyorum. Aşağı atalım. Aşağı atalım. Evet, geldi önüme. İleri diyorum. Kabul ediyoruz. İster istemez kullanmak için kabul etmek zorundayız. Evet, kurulum başladı. Kurulumumuz devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulumum tamamlandı. Başlat diyorum. Evet, cihazım bağlı fakat açık değil. Şimdi cihazımı açayım arkadaşlar. Cihazımı bir görsün. Evet, cihazımız açılıyor.
Evet. Burada cihazımın Huawei'yi canlı E sıfır bir diyelim cihazımıza. Evet, sesini de duyuyorsunuz zaten. Bakalım güncellemesi var mı? Ona da bir bu arada yüklerken güncellemesini de kontrol edelim. Telefonun ekrandan erişime izin veriyorum arkadaşlar. Bunu kurdu. Evet. Evet, driverlarımızı yüklüyor arkadaşlar cihazımıza bağlamak için. Şu an cihazım açık. Driverlarımız yükleniyor. Evet, cihazım gördüğünüz gibi burada algıladı. Bir, burada ek-, ekranda şunu şöyle alayım arkadaşlar. Ekranda U S B hata ayıklamaya izin ver diyor. Kabul ettim. Tamam dedim. İzin verdim arkadaşlar. Şuna tıklıyorum. Tamam diyorum. Bu arada bir telefonuma bir uygulama yükleyeceğini söylüyor. O uygulamayla beraber, e, bağlantıyı kuracak arkadaşlar. İzin veriyorum diyorum ekranda. Ekranda genellikle hep olumlu cevaplar verelim arkadaşlar. İzin veriyoruz genellikle. Evet. Evet. İzin verdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar programım kuruldu. Program kuruldu. Telefonuma bağlandı. Telefonum şu an aktif halde. Ekranımızı buradan şuna tıklayarak tam ekran olarak da cihazımı görebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda ne yapıyorsam aynısı sizin bilgisayarınızda da gözüküyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi tamamdır.
Ee, tekrar çıkmak için arkadaşlar şuna tıklamam yeterli. Çıktım. Ee, kişileri buradan görüyorsunuz. Mesajlar, resimler, videolar. Hisuite kurulumu bu kadar arkadaşlar. Basit bir kurulum. Hepinizin kolay bir şekilde yapacağını düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.